Ne oldu Baran? Sosyete gülü senin de mi hakkını çeldi ha? Tamam amca, doğru amca, eyle amca, beyle amca. Haydi anladık. Emine'yi, Meleği, Özlem'i ayarttı. Ama sen Baran sen daha dün demeyeyim miydin ha? Buranın adabını, usulünü, erkanını bilip ona göre davranacaklar diye.
Bu yaptığınla onun ne ilgisi var amca?
Hem de öyle bir ilgisi var ki. Buranın huyu da suyu da bellidir. Burada bir kız kaçırıldı mı kirletilmiş sayılır. Hayda ben kefilim. Sen kefilsin, anam kefil. Yüzümüze baka baka bir şey demezler tabii. Ama bu kızın başına bir kötülük gelmiş diye ardımızdan konuşurlar.
Ya ne konuşurlarsa konuşsunlar. Bir kızı bekaret kontrolüne götürmek de ne demek? Veterinere hayvan mı götürüyorsun? Bir kızı, genç bir kızı bekaret kontrolüne götürmek aşağılık bir şey. Hadi bunu kendine yakıştırdın. Meleğe nasıl yakıştırıyorsun ha?
Sana neden sosyete gülü diyeyim? Hiç düşündün mü? He bu. Geldiğinden beri sana sosyete gülü diyeyim. Seni aşağılamak için mi? Damarına basmak için mi? Yok değil. Sen sosyete gülüsün. Pahalı çiçeklerin renkli kağıtlara sardığı ama köksüz. Pahalı vazolarda durursun, 3-5 günlük ömrün olur. Ama bu Karagül'dür. Bu da, bu da. Hepsi Karagül'dür. Karagül'ün özelliğini bilin değil mi sosyete gülü? Karagül'ü toprağından başka bir yere dikersen siyah açmaz. Senin zehirli fikirlerinle sulanırlarsa da rengini yitirip ölürler. Senin fikirlerinin hiçbir hükmü yok burada, anlamayın mı?
Yeter demekten usandım. Sen ne zaman durup oturmayı bileceksin? Evladın olunca biraz olsun insaflı biri olursun diye bekledim. Ama nafile. Ben dur demekten usandım. Sen yapıp etmekten usanmadın.
Usandın değil mi ana? Ama dur, önce sözümü bitireyim. Nasıl olsa gemi azıya aldım. Öyle değil mi? Peki, söyle bakalım sosyete gülü. Bu kızın ardından konuşulanları ne edeceğiz ha? Ha?
Sanki çok umurunda el alemin dedikleri. İşine gelince.
Selamı sabahı kesen, bıyık altından gülenleri ne edeceğiz ha? Kapı kapı dolaşıp onlara da medeniyet mi öğreteceksin ha? Ama bu çok yanlış mı diyeceksin? Millet ne diyecek? Aa, kadın vallahi haklı. Hemen vazgeçeyim. Böyle mi diyecekler yoksa ardından teneke mi çalacaklar ha?
Söylesene ana. Sen söyle. Çarşıda, pazarda, her yerde konuşulmuyor muydu şimdi bunlar? Önce Recep, şimdi de Özlem'in it abisi. Bekara karı boşamak kolay değil mi sosyete gülü? Yanlış değil mi? Bütün bunlar yanlış değil mi? Senin yanlış dediğin şeye biz burada hayat deyik. Doğru ya da yanlış yaşayık. Ahlak deyik, kader deyik, töre deyik. Boyun eğik. Başka da bir yol bilmeyik. Sizin şehirleriniz kalabalık, mahşer yeri gibi. Saklanmak kolay, kaybolmak kolay, kendini unutturmak kolay. Sizin oralarda rezil olmakla unutulmak arası 10 dakika. Ama burada 100 yıl, 100. Misal, adayı unuttuk hep birlikte.
Amca, sen şimdi niye adayı diline doladın ki? Ne gerek var?
Vay Baran'ım vay ki vay. Koruyacın tabii. Ne de olsa öz be öz kardeşin. Sen de haklısın.
Kızımın adını ağzına alma Kendal.
Tam da bunu diyeyim işte. Anlayın mı beni? Sen deyin ki Ada benim kızımdır. Canımdır, kanımdır. Bir cahillik yapmıştır. Ama biz onu kapattık. Neyi kapatayım sosyete gülü, neyi? Bunu diyeyim işte. Adanın olayını kapattık hep birlikte. Yeminle eğri ettik ha. Eğer o olay burada yaşansaydı bu kadar çabuk kapanmazdı.
Ne olur da öldürür müydünüz?
Ne yapardın abi? Öldürür müydün, yakar mıydın?
Suda boğmaya mı kalkardın, adamına vur şunu mu derdin?
Sana bir soru sordular Kendal. Her lafa bir cevabın vardır. Haydi buna da bekleyeyim.
Doğrusu budur demeyeyim. Anlayın değil mi sosyete gülü? Olan bu değil. Kader değil.
Anlamıyorum Kendal. Anlayamıyorum. Sizin kendi hatalarınıza, suçlarınıza kader kılıfını takıp öne sürmenizi anlamıyorum.
Teyze, hayal mayal hatırlayayım seni ha. Hayriye teyzem seni görmeye gelmişti İstanbul'a. Dönüşlerinde anamla Hayriye teyzem sıkı bir kavga etmişler. İlk kez o zaman duydum adını. Çocuk aklım pek ermedi ama bir ayıptan, bir utançtan söz ediliyor. Anam da Hayriye teyzem de. Neydi o ayıp teyze? Nasıl bir ayıptı ki seni onlarca yıl toprağından etti. Kardeşinden, bacından etti. He? Sen söylemek ister misin sosyete gününe ha? Burada yaşanan bir ayıbın, günahın ömrü insan ömründen bile uzundur diye.
Yeter Kendal.
Yetsin bağlım ana, yetsin. Hala anlayamadın değil mi buralar? Hala.
Anladım Kendal, anladım. Buralar böyledir deyip işine göre davrananları anladım. Onun bunun arkasına saklananları da anladım.
Serdar daha uyanmadı mı kızım?
Yok.
Git şunu kaldır da gelip ne olduğunu düzgünce anlatsın bize. Efendim?
Komutanım bir ihbar aldık. Fırat'a bir araba uçtuğu söylendi.
İhbarı kim yapmış?
Bilmiyorum komutanım. Yarım yamalak bir şey söyledi. Sonra da telefon kapandı.
Tamam. Sabi'den haber var mı?
Yok komutanım.
Ben geleceğim birazdan. İhbar asılsız olabilir ama siz yine de değerlendirin. Yanına iki asker al. Nehri bir tarayın bakalım.
Emredersiniz komutanım.
Evet.
Sen ve sizin gibiler dedin ya. Ben de aynı şeyi sana söylüyorum. Sen ve senin gibiler. Bunun yeri yok, ülkesi yok, şehri yok. Kültürü ve dini de yok. Bu kafanın toprakla yerle bir ilgisi yok Kendal. Sen ve senin gibiler ne olursa olsun ahlak dersiniz, şeref dersiniz, namus dersiniz. En çok da el alem ne der diye söylenirsiniz. Ya bir kere de mert olun. Deyin ki ben böyle istiyorum. Ama yaptığının ne kadar aşağılıkça olduğunu biliyorsun. Bilmesen el alemin lafının, sözüm ona, ahlakının, namusunun arkasına saklanmazsın. Ya Melek senin özbeöz kardeşin. Asıl senin o el alemin karşısına geçip Melek benim kardeşim, yaptığı her şeyi kefilim demen lazım. Bak ne yapalım biliyor musun Kendal? Hı. Bu işi kökünden çözelim ha? Gel Melek. Gel. Emre sen de gel. Hepimizi vursana. Ha? Bak hazır karşındayız. Ama vurmadan son bir kez gözlerimin içine bak. Senden sahici bir gözyaşı istemiştim. Hala bana borcum var. Bir damlacık dökebilir misin? Meleğe gerçek bir abi gibi bakabilir misin? Emine'ye vurmadan ilk ve son kez hakkını helal et karıcığım diyebilir misin? Özlem'e affet beni. Sibel'e güle güle oğlumun anası diyebilir misin ha? Hadi vursana bizi. Hadi.
Hadi vursana Kendal. Bak hazır karşındayız. Ne güzel. Tertemiz bir namusun olacak. O sürekli söylediğin el alem ne der? Vay be, ne namuslu adammış. Elini kanla yıkadı. Şimdi tertemiz oldu. Hadi vursana Kendal.
Vursana abi.
Vursana ağam.
Vursana. Hadi Kendal.
Ne diyorsun bu işe ağam? Bak sana destek yine meleklen benim.
Senin abin olacak itin yaptığından çekeyim bu acıyı. Ama ben sana ödetirim bunu.
Buna ne şüphe.
Ah! Yavaş kız!
Affedersin.
Ah!
Haydi haydi.
Rıza,
Emret ağam.
bizim doktor fabrikada mı?
Evet ağam.
Al gel onu hemen, haydi.
Ne oldu ki ağam? Kapattı.
Sen Kendal'a ne bakayım? O kafasına koyduğunu yaptırmak için altından girer üstünden çıkar. Yeter ki aklına koyduğu şeyi herkesi inandırsın, yaptırsın.
Ebru konuşurken göğsüm kabardı. Narin, sen ne düşünüyorsun kızım?
Yok. Bir şey düşünmüyorum teyze.
Gel kızım gel. Özlem, Kendal nasıl?
Pek iyi değil durum tabii. Doktor çağırdı şimdi.
Ey ey gelsin. Azgınlığına bir ilaç var mıdır ben bilmem.
Hayırdır inşallah.
Kadriye abla nasıl?
He, iyiyim Zehra.
Meleği duydum da çok üzüldüm. Nasıl, iyi mi şimdi? Bir şey olmamıştır inşallah. Vallahi abla benden duymuş olma da herkesten bir şey duyuyorum. Çok severim seni bilirsin de onun için.
He he bileyim.
Tabii milletin ağzı torba değil büzesin değil mi? Ya ben dedim ama bir şey yoktur diye de işte.
Hadi, hadi kızım selametle.
Kim o ana? Ne oldu?
Yok bir şey Özlem.
Kendal Bey, yaranız çok derin. Yatak istirahati lazım demiştim ama dikkate almamışsınız. Bir süre ayağa kalkmadan yatmanız gerekiyor. Bugün yemek için dahi kalkmayın. Kalkacaksanız da mutlaka yardım alın. Daha önce yazdığım ilaçları da mutlaka kullanın.
Tamam doktor, tamam. Zaten basamayayım. İlaçları da aldım. Böyle birden bacağımın canı kesiliverince. Ah.
Bu kadar derin yarada normal Kendal Bey.
Tamam doktor, tamam, sağ olasın. Rıza, doktor beyi geçir, sonra da yanıma gel haydi.
Baş üstüne ağam.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Ne oldu?
Gitmiş.
Kim gitmiş? Ya ne oldu söylesene.
Ada kaçmış.
Teşekkürler Serdar.
Maya, ilk derse girmesen de biraz konuşsak olur mu?
Olur.
İşe bak ya. Burayı en istemeyen bendim. Yine ben kaldım.
Az da unutuyordum ağam. Bir arkadaşım Oltu'dan getirtti ağam. Baksana saf oltu taşı. İmamesi bilem gümüş. Ben de dedim ki bu yakışsa yakışsa ancak benim ağama yakışır. Hastalık hediyesi. Buyur ağam.
İyi iyi, sağ olasın. Güzelmiş. Ha, Rıza. Sen geçen gün bana Melek'le ilgili bir şeyler duydum demiştin.
Yok ağam, duymadım.
Ne demek duymadım lan? Duydun dediysen duydun.
He, duydum.
Ha şimdi anamgil salonda oturuyorlar. Onların yanına git, Melek'le ilgili ne duyduysan hepsini bir bir anlat.
Ağam ben anlatmasam.
Ne demek anlatmayayım lan? Delirtme beni. Ne diyorsam onu yap haydi.
Başına.
Lan kimse yok mu? Emine, Sibel, Özlem gelsenize biriniz. Lan kimse yok mu? Öldünüz mü lan Emine, Sibel, Özlem? Ulan bir ayaklanayım hepinizin. Emine! Emine, Sibel, Özlem! Lan neredesiniz?
Baba, ben geliyorum.
Ulan, ulan Allah beni sizin elinize düşürmesin ha. Ah anaya, ah anaya.
Baba,
Millet nerede Asım? Özlem'e haber ver. Gelsin destek olsun, tuvalete gitmem lazım, haydi.
gittiler.
Nereye?
Bilmiyorum. Babaannem aldı götürdü.
Ah anaya, ah anaya.
Baba, ben destek olayım. Bana tutun. Gel.
Yok, çık sen istemez. Rıza. Ulan şimdi gel de iş et denmez ki. Yok bir şey, haydi. Çatlayacağım ha. Neredesin? Çatlayacağım ha. Uf.
Baba, al.
Bu ne Asım?
Buna yap. Ben dökerim.
Allah'ım yardım et bana. Asım!
Baba.
Ver şunu, ver.
Baba. Gireyim mi?
Gel gel.
Baba. Ben dökerim. Sen üzülme. Babamsın. Merhaba Oğuz abi.
Ne haber Asım, nasılsın?
İyiyim.
Kimse yok mu?
Yok. Babam odasında.
Kadriye Analar?
Gittiler.
Tamam. Ben bir yukarı bakayım.
Tamam.
Ha, geldiniz mi Özlem, Emine? Gelin gelin. Ne oldu komutan? Hasta yatağında bile rahat yok mu ya?
Tekrar geçmiş olsun Kendal Bey.
Sağ ol, sağ ol da niye geldin yine?
Sabri kaçmış.
Ya nasıl kaçmış? Hastahanede değil miydi o it?
Öyleydi. Ağır yaralı olarak kaçmış. Şu an kendine bile hayrı yok ama siz yine dikkatli olun. Konaktakiler de öyle.
İyi aferin. Bir adamı elinizde tutamadınız ha.
Fırat Bey'den haber var mı? Kimseyi aradı mı? Evinde bir geniş çaplı araştırma yapacağım.
İyi komutan git yap. Her yapacağını bana niye söyleyin ya? Allah Allah.
Bunca zaman ses çıkmaması garip değil mi Kendal Bey? Yani kimseyi aramasa bile Narin Hanım arardı.
He. O da hemen seni arardı.
Fırat Bey'i en son ne zaman gördünüz?
Ya ne bileyim ben, çetelesin mi tutayım onu? Ben onun evine yerine uğramam ki. Ya komutan git işine ya. Canım burnunda zaten.
Canınızın burnunda olmadığı başka bir zamana denk gelmedim ki zaten.
Ya komutan derdin ne senin? Üzümü mü yiyeceksin yoksa bağcıyı mı döveceksin?
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ne var Kendal?
Ana nereye kayboldunuz hepiniz ya?
Sana ne? Sen yat uyu.
Ya bana iyilik de yaramıyor artık ha. Sabri hastahaneden kaçmış. Dışarısı tekin değil, eve dönün hemen.
Sibel hastaneye gitti. Bebeğe süt vermek için. Emine de ona refakat edecek.
İyi tamam, dikkatli olun ha.
Ey tamam geliriz biraz.
Oyalanmayın ana. Haydi.
Hadi çok oyalandık. Kalkın gidelim, evde iş güç bizi bekler.